Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, boks merakı olan, boksa düşkün olan insanlar e, tabi sabahlara kadar boks maçı beklerlerdi günler öncesinden. Tabi o maçlarda insanlara keyif verirdi, zevkle izlerlerdi. Muhammed Ali Clay maçları, Mike Tyson maçları e, ve bunun gibi bir sürü boksörler. Ama günümüzde biliyorsunuz artık maçlar parayla satın alınıyor. Siz zamanınızı harcıyorsunuz, uykusuz kalıyorsunuz sırf o maçı izlemek için ama bakıyorsunuz ki birinci roundda, ikinci roundda biten maçlar var. Tabii karşısın, karşıdaki boksöre bakıyorsunuz, yumruk atmıyor, ringin etrafında dönüyor. Tabii doğal olarak karşı tarafta maç aldım sanıyor. Oysa e, para karşılığı alınan bir maç. Ama size bir hatırlatmada bulunmak istedim bugün. Arkadaşlar, bu akşam e, güzel bir maç var. sekiz gibi Vasyl Lomachenko Lopez. Gerçekten e, ikisinin de maçlarını ben e, izliyorum, takip ediyorum zaten. Ben e, yıllardır Vasil'i takip ediyorum. Çünkü e, çok iyi boksör. Lopez de güçlü bir boksör. Bu akşam bu iki ikisinin de maçı var. İkisi de birbirinden güçlü demiştim, birbirinden yetenekli. E, yani fizik olarak, vücut olarak da birbirlerine denk boksörler. Bu akşamki maç neyin ne olacağı hiç belli olmayacak. Yani ol, olmayacak bir maç. O yüzden bu maçı mutlaka izleyin. Ee, saat büyük ihtimal sekiz gibi başlayacak herhalde Türkiye saatiyle. Ben öyle biliyorum. Ee, daha da diyeceğim arkadaşlar, yani bu maçı kaçırmayın bu akşam. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer boksla ilgili herhangi bir merak ettiğiniz bir şey varsa, sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan size dönüş yaparım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.